Uzak Şehir T V dizisi konusu, hikayesi nedir? Kısaca bakalım. Evet, Uzak Şehir T V dizisi hikayesi Lübnan tarihinin en çok izlenen dizilerinden Al Hayba'nın yerli uyarlamasıdır. Uzak Şehir, vefat eden eşinin kendi topraklarına gömülme vasiyetini yerine getirmek üzere Kanada'dan Mardin'e gelen Alya'nın mücadelesini anlatıyor. Uzak Şehir izleyicileri derin bir aile dramının içine çekmekte. Başrollerini Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı bu yapım, güçlü oyuncu kadrosu ve etkileyici hikayesiyle dikkat çekiyor. Uzak Şehir, Alya Kanada'da mutlu bir yaşam süren Alya kocası Boran'ın ani ölümüyle eşinin vasiyeti üzerine cenazesini ve beş yaşındaki oğlunu alarak Mardin'deki Albora topraklarına gelir. Ancak bu yolculuk onun için dönüşü olmayan bir serüvene dönüşür. Mardin'e adım attığında Alya'yı kocasının ailesi ve bölgenin sert gerçekleri beklemektedir. Albora ailesinin reisi Cihan Albora, Alya'nın gitme isteğine kayıtsız kalmaz ancak oğlunu alıp gitmesine izin vermez. Geçmişin karanlık sırları ve bölgenin gelenekleriyle yüzleşen Alya, kendini büyük bir mücadelenin içinde bulur. Uzak Şehir T V dizisinin başrollerinde televizyon ekranlarının sevilen isimleri Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal yer alıyor. Ozan Akbaba, Albora ailesinin reisi Cihan Albora karakteriyle ekranlarda. Sinem Ünsal ise Alya Albora rolüyle izleyici karşısında. Ozan Akbaba, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki performansıyla tanınırken, Sinem Ünsal ise Mucize Doktor dizisindeki rolüyle tanınıyor. Bu ikili Uzak Şehir dizisinde sergiledikleri performansla izleyicilerden tam not alıyor. İzlenebilir, keyifle. Evet, izlenebilir bir dizi, güzel bir dizi. İzlemenizle.